Ahlatcı Yatırım'a Barış Ürkün olacak orada karşımızda. Barış günaydın, hoş geldin yayına. Ne dersin, hem enflasyondan beklentini sorayım hem de aslında az önce de dünyadaki dolar fiyatlamasını biraz atıfta bulundum. Neden bu iyimserlik bize yansımıyor sence?
Günaydın, yayınlar diliyorum. Evet, yani birazdan enflasyon verisini karşılıyor olacağız. Burada beklenti, yani genel beklenti %1 civarı bir artış aylık bazda. Bizim beklentimiz bunun bir tık üzerinde %1.05 bir tahminde bulunduk. Tabii burada beklenti ne ölçüde karşılanacak ya da beklentinin üzerinde bir enflasyonla mı karşılaşacağız? Herhalde bu piyasa fiyatlaması açısından en önemli gelişme olacak. Nitekim şöyle yorumlamak lazım herhalde. Ağustos ayından itibaren Türk lirasında ciddi bir zayıflama meydana gelmişti ve Ağustos ayı ile Kasım sonuna baktığımızda Türk lirasında yaklaşık %11'lik bir değer kaybı var. Bu süreç içerisinde tabii ki diğer bazı göstergelerde de bazı bozulmalar meydana geldi ve hani baktığımızda bunun birikimli etkileriyle işte üfede meydana gelen artış da en son baktığımız 118 civarında. Bunun biraz da işte etkisiyle birlikte enflasyon tarafında Kasım ayı sonucu aslında biraz daha aslında ön plana çıkıyor diye herhalde söyleyebiliriz. Yani burada beklentinin üzerinde bir enflasyon sonucuyla karşılaşırsak tabii dediğin gibi senin de hani gıda fiyatları, burada ulaştırma fiyatları da ne gibi değişimler olmuş buradan ön planda olacak. Çekirdek enflasyon tarafı aynı zamanda tabii üfedeki gidişat da bu açıdan oldukça önemli. Bunun beklentilerin üzerinde eğer gelirse sonuçlar, gözler Merkez Bankası'nın Aralık ayında yapacağı toplantıda ne yapacağına çevrilecek diye aslında söylemek gerekiyor. Nitekim son toplantı metninde ortaya koyduğu gibi enflasyonda işte dezenflasyonun sürecin kalıcı hale getirilmesi, işte enflasyon beklentilerinin iyileştirilmesi noktasında kararlı adımlar atacağının belirtilmesi bu noktada önemli. Buna ilişkin olarak da Merkez Bankası'ndan yeni bir faiz artırım adımı gelmez mi, gelir mi gelmez mi? Bunun biraz beklentisi fiyatlanmaya başladı diye açıkçası herhalde ön planda olacaktır diye açıkçası söylemek gerekiyor. Bunu öncelikle değerlendiriyor olacağız veriden sonra eğer bu sonuç böyle gelirse. Dolar TL tarafında evet bir aşağı yönlü harekette zorlanma var. 7.50-7.70 bölgesinin altına inemiyoruz bir türlü. Burada aslında herhalde söylememiz gereken en ön planda olan şey özellikle yerli yatırımcının dolar tarafında kalmaya devam etmesi. Aslında bu da aslında enflasyon beklentileriyle esas anlamda bence alakalı. Bu noktada enflasyon beklentilerinin daha iyi hale gelebilmesi için aslında biraz daha herhalde aksiyonu görmemiz lazım olacak. Biraz daha gidişatın ne yönde olduğunu özellikle enflasyon konusunda biraz daha işte bakmamız gerekecek. Bunu net bir şekilde ortaya koymadan açıkçası dolar TL tarafında o yüzden dolar endeksi 91 seviyesi altına geliyor olsa da bu tarafta tam anlamıyla rahatlama olmadığını herhalde söylememiz gerekiyor. Açıkçası enflasyon sonucunu görüp ona göre biraz bakmamız gerektiğini açıkçası söylemek gerekiyor. Yani kur tarafına baktığımızda dediğim gibi 7.85-7.95 yukarıda bir direnç bölgesi oluşmuş gibi gözüküyor. Aşağıda da 7.75-7.50 bölgesinde bir destek bölgesi var gibi gözüküyor. Açıkçası bu verinin sonrasında da bu bölge arasında bir hareketin olmasını bekliyorum. Beklentilere göre de bu bandın üzerine veya altına doğru bir taşmanın da meydana gelmesi mümkün olabilir. Açıkçası veriden sonra daha net göreceğiz diye düşünüyorum.
Tabii küresel anlamda tabii aşı çalışmalarına ilişkin haber akışları oldukça önemli. Bu özellikle risk iştahı açısından belirleyici bir unsur. Son zamanlarda özellikle gelen bu aşı haberleri oldukça olumlu ve uygulanmaya başlayacak yakın zaman içerisinde. Dolar endeksindeki düşüşü biraz buna da herhalde bağlamak lazım. Yani aşı iyimserliği özellikle riskli varlıklara olan yönelimi arttırmakla birlikte güvenli para birimi olarak dolardan bir çıkışı meydana getirdi. Aynı zamanda seçimler öncesinde rafa kalkmış olan ve bir süre daha rafta duran ve dün itibariyle bence raftan indiğini gördüğümüz mali teşvik konusundaki somut bazı adımların da atılmaya başlanma istekliliği de dolar endeksindeki aşağı çeken bir başka unsur olarak herhalde bakmak gerekiyor. Nitekim 908 milyar dolarlık bir teklifin hem Cumhuriyetçiler hem de Demokratlar tarafındaki bazı milletvekilleri tarafından ortaya konması bu açıdan önemli ki Biden'ın da bu noktada bir çağrısı var mali teşvik konusunda. O açıdan baktığımızda dolar tarafındaki zayıflığın herhalde önümüzdeki günler içerisinde sürmesi muhtemel gibi gözüküyor. Eğer 90 seviyesi bence burada psikolojik olabilir. Bunun altına eğilim gerçekleşirse Şubat 2018'deki 88'li seviyeleri görme ihtimali belki de olacak diye açıkçası söylemek gerekiyor. Şimdi bunun tabii riskli varlıklar üzerindeki olumlu etkisinden az önce bahsettim. Bunun biraz daha Kasım ayı kadar olmasa da aşı iyimserliğiyle birlikte devam edeceği bir süreç olabilir. Tabii bu tahvil faizlerine olumlu anlamda yansıyor. Yukarı yönlü daha doğrusu yansıyor. Bunun da etkisine baktığımızda aslında değerlemeleri aşağı çekecek bir unsur olmasından kaynaklı olarak da belki bir miktar hisse senetleri tarafında bir yavaşlama meydana getirebilir. Fakat aşı iyimserliği ön planda kalırsa bunun endeksler üzerindeki etkisini Aralık ayı nitekim önceki ay yıllardaki o zayıf seyre göre bir miktar daha belki pozitif seyredebilir bu açıdan bakıldığında. Bunun da bizim tarafa biraz daha yansıması belki olumlu olabilir. Bizde de çünkü aşı uygulaması başlayacak Aralık ortası itibariyle. Onun da etkilerinin gözlenmesiyle birlikte endeks tarafında şu anda devam eden yukarı yönlü trendinde açıkçası sürmesini biraz daha bekliyorum. O açıdan yani pazartesi, çarşamba 3 aksiyonu gördük farklı şekilde. Sert düşüş, sert yükseliş ve yatay hareket gördük dün itibariyle. Bugün yatay bir açılışla birlikte eğer 1310-1305 bölgesi üzerinde kalmayı başarabilirsek tekrardan endekste bir yukarı yönlü atak, bir denemenin gerçekleşmesinin mümkün olduğunu düşünüyorum ki burada enflasyon beklentisinden bir yüksek sonuçla karşılaşırsak faiz artırım beklentileriyle daha önce olduğu gibi belki bankacılık hisselerinde de tekrar bir yukarı yönlü hareket etme eğilimi de oluşabilir. Bir ihtimal diye bunu söylüyorum. Bunun da endekse etkisini belki yukarı yönlü bir hareket belki olarak da görebiliriz.
Evet.
Açıkçası 1345-1350 bölgesi de yukarıda direnç olarak çalışacaktır diye söyleyerek sözü tekrardan sana bırakayım.
Çok teşekkürler Barış aktardıkların için. Barış Ürkün görüşlerini aldık. Gizem şimdi.